Evet. Ben küçük küçük görüyorum şimdi yavaştan geliyor şeyler, katılımcılar. Nelerle ilgili konuşmamızı istiyorsunuz onları da yazabilirsiniz. Kameramı düzelttim. Yeşim'cim birazdan gelir. Uygar'cığım merhaba. Oğlum da izliyor beni oralardan. Şimdi Ramazan başladı. Ramazan'la birlikte nasıl yememiz gerektiğini, neler yememiz gerektiğini, bağışıklık sistemimizin nasıl tabii alabilirsiniz. Kayıt alabilir miyiz diye soruyor doktor hanım. Şöyle. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Şimdi Yeşim gelecek. Şöyle herkese el sallayayım ben bu arada. Küçük küçük konuşacağız. Gördüğüm kadarıyla sorulara da cevap vereceğim. Yeşim de cevap verecek. Ay, tüm sevdiklerim burada. Tabii Covid için ozon tedavisi faydalarından bahseder misiniz diye sormuş Zeycan. Merhaba Mügeciğim, anne hoş geldin. Alevciğim merhaba. Yeşim gelecek, daha gelmedi. Heh, Yeşim. Evet. Evet. Yeşim. Hı. <clears throat> Yeşim geliyor musun? Heh. <laughs> Hoş geldin.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Özlemişim seni.
Evet. <laughs> Sen çok yoğunsun bana göre ama online.
Ay evet, hele bugün ben nasıl akşam oldu bilmiyorum. Yani <laughs> üç tane arka arkaya, hatta sana sorum da var. <laughs> Online'dan bir soru getirdim sana. Ondan sonra bir taraftan da eğitimler de devam ediyor biliyorsun.
Tabii.
Ondan sonra yoğun gidiyor. O yüzden de ben
Şimdi bir de Ramazan başladı. Ramazan'la başlayalım istersen. Neler yememiz lazım, neler yemememiz lazım, bağışıklık sistemi için ne yapabiliriz? Önce bir buradan bir girelim beslenmeden. Ondan sonra devam edelim. Kronik hastalıklar ve işte Covid ile ilgili de çok soru var.
çok soru var.
Profilaksi için soru var. Evet, neler yapabiliriz? Evet, ne yapabiliriz şimdi? Ramazan'ın ilk iftarı yapıldı.
İlk günü. Herkesin öncelikle Ramazan'ını kutluyorum.
Değişik bir Ramazan geçiriyoruz. Herkes evinde. Şimdi daha sağlıklı bir Ramazan yapacağız. Ve bizim bu zamana kadar yaptırmış olduğumuz açlık oruçlarının değeri şimdi daha da iyi anlaşılmış olacak, değil mi?
Evet.
Ondan sonra Ramazan'da biz zaten hep sağlıklı beslenme önerisinde bulunduğumuz için Ramazan'da en doğru şekliyle nasıl bir beslenme planı hazırlarız dersek eğer, sahurda bir kahvaltı en doğru şekli. Sahurdaki kahvaltı ile birlikte yapmış olduğumuz yüksek proteinli bir beslenme planı. Mesela yumurta yemeği özen göstermek gerekiyor. Yumurta çok anne sütünden sonra en kaliteli proteindir biliyorsun. Anne sütünden sonra en kaliteli protein olduğu için de çok net bir şekilde tokluk hissi sağlıyor. Yanında mutlaka bir yeşillik, yeşil sebzelerden, rengarenk, doğanın bütün hazinesinden. Sen de demiştin bana.
Değil mi? Tanrı'nın eczanesi. <laughs>
Tanrı'nın eczanesi demiştin. Ondan bir iki kere de konu başlıklı şey yaptık, program yaptık. Çok hoşuma gitti. Ve Tanrı'nın eczanesini sofraya getirmek gerekiyor. Sadece gecenin işte sabaha karşı olduğu için sindirim problemi olduğundan dolayı çiğ yerken biraz sıkıntı yaşayabilirler. O yüzden de belki sote, haşlama, buharda şeklinde kullanabilirler sebzeleri. O saatte biraz sindirim zaten yavaş olduğu için. Mutlaka zeytin ama biraz suda bekletilerek tuz oranı azaltılabilir sabah susuzlukla karşılaşmamak için. Günlük bir porsiyon meyvemizi özellikle sahurda vermeyi çok istiyorum ben. Çünkü hani hem gene kaliteli bir posa ihtiyacını beraberinde taşıyor hem de tatlı ihtiyacını karşılar diye. Dolayısıyla yumurtanın her türlü şeklinden lütfen faydalanarak hep yumurta yemelerini isteyeceğim. En azından bir iki tane yumurta mutlaka. Yüksek proteinle birlikte hani omlet olabilir, menemen olabilir. Ondan sonra değişik sebzelerle yapılmış pişirme şekilleri olabilir. Bu anlamda kullanabiliriz. Ve yumurtanın en makbul tarafı biliyorsun yumurtanın sarısı biraz çiğye dönük oluşudur. Hani böyle hafif ne derdik, kayısı derdik.
Kayısı.
O proteinleri bozmamak için, denatüre etmemek için. O yüzden de yağda yumurta yapıyorlarsa bile önce beyazı koyup pişirip ondan sonra ben yumurtanın sarısını koymaya çalışıyorum. Menemen yaparken bile önce beyazı koyuyorum. Beyazlar piştikten sonra sarıyı döküp sonra altını kapatıyorum.
Ekliyoruz.
Ondan sonra buna dikkat ederlerse, çünkü biz bağışıklıkta duvarları iyileştirmek için ya da onarmak için yapmış olduğumuz et sularında da Lale, tavuk sularında da biliyorsun yumurtayla bir astar oluşturuyoruz. Çiğ yumurta sarısıyla bir astar oluşturarak astarı neredeyse çift astar haline getiriyoruz. Yumurta sarısını çiğden koyup bir terbiye yaparak bu çok iyi bir bağışıklık yapıyor. O yüzden de yumurtayı tüketirken sarıyı fazla pişirmemelerini önererek sahuru böyle tamamlayabiliriz diyeceğim.
Bir soru var.
Sahuru
Bir soru var. Sahurda glutensiz yulaf tüketilebilir mi diye otoimmün hastalıklarda.
glutensiz yulaf Çok ciddi anlamda şeker yükseltiyor. Birkaç hastamda denedim. Bir hastamda ciddi ölçerek gittik. Sabah şekeri 180'i buldu, haberini verip. Ondan sonra çok da dikkatli beslenen bir hastamda özellikle. O nedenle şeker problemi olanlar, kilo veriyorum da neden her şeyi yapıyorum da veremiyorum diyenler gluten yulafı sorgulasınlar derim. Yulaf polimer yapı olduğu için sindirimi gerçekten zor. Bir de bütün otoimmün hastalıklarda sindirim problem olduğu için enzim yetmeyebilir Lale. Ben yulafta biraz böyleyim.
Bence de. Da soru gelmiş. Bir de sahurda peynir yenir mi diyor.
Sahurda peynir yenir tabii ki, yenir tabii ki ama kazein olduğu için otoimmün, bir de otoimmünü mü konuşuyoruz, sağlıklı beslenmeyi mi konuşuyoruz, şey mi konuşuyoruz?
Kazein. Kazein. Sağlıklı beslenme birlikte.
Tabii ki biliyorsun.
Hepimizde bir şeyler var çünkü.
Olmayanı yok biliyorsun. Peynir çok da şey değil. Hani evimizde aman soframızdan uzak tutmamız, aman soframızdan aman eksik olmasın diyeceğimiz bir besin değil biliyorsun. Hele yumurtayla peyniri yan yana koyduğumuz zaman peynirdeki kalsiyum yumurtanın içerisindeki demiri de engellediği için, sarıdaki özellikle gelen demiri engellediği için bir kere en az %61 kaybımız var. Yumurtadan gelecek demir anlamında. Bir taraftan otoimmün hastalıkları tetikleyicisidir. Kaldı ki tuzludur. Sabaha karşı ciddi anlamda tuzla ilgili susuzluk ve bütün günü zor geçirebiliriz. Bir de yine sahur anlamında şunu söyleyebiliriz. Otoimmün hastalıklarda kazeine sebepten dolayı ağrı başlar. Ağrı tetikleyicidir, migren tetikleyicidir, baş ağrısı yapabilir. Peynire biraz şey yapın derim ben. Çünkü bütün ağrı tetikleyicisi olarak da peynir, kazein yani fazlasıyla ön plandadır.
Dikkatli olmak lazım. Evet. Şimdi Ramazan'da eliminasyon yapılır mı diyor. Yani bağışıklık sistemi etkileniyor Ramazan'da ister istemez.
Evet. Evet.
Bir de otoimmünitesi olan hastalarda iyice dikkatli olmak lazım. Çünkü o kadar süre açlık arkasından işte bir hurra diye yemek yeniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani dikkatli olmak lazım ama eliminasyon yapılabilir mi diyor. Bence yapılabilir. Çünkü eliminasyon aslında bir hayat tarzı olmalı bence. Sen ne diyorsun?
Tabii tabii. Aynen katılıyorum. Eliminasyon zaten kötü bir diyet değil. Şey beslenenler için hani karbonhidrat yüklü beslenenler için sert bir diyet gelebiliyor ama bizim için çok normal bir diyet. Yani biz bunu antiaging olarak bile kullanıp söyleyebiliriz çok rahatlıkla. O yüzden de eliminasyon yapılabilir. Hiç sıkıntı yok. Sadece bizim için daha yoğun etkiler var biliyorsun. Şeyde otoimmün hastalık ne kadar fazlaysa, birkaç tane varsa ve karaciğer detoksifikasyon organları, karaciğer özellikle faz 1, faz 2 kapalıysa hastada daha yoğun etki. Yani o endotoksemiye bağlı olan, geçişe bağlı olan bütün o şeylerin, toksinlerin geri bildirimi çok sert oluyor.
Baş ağrısı yaşayabiliyorlar, kaşıntı yaşayabiliyorlar, kızarıklık yaşayabiliyorlar, ürtiker yaşayabiliyorlar, sinir bozukluğu falan yaşayabiliyorlar. Bu anlamda bizim için hastayı sakinleştirmek ve eyvah ben bir şey oldum deyip hastaneye gitmek falan istiyorlar. Bu dönemde işte onu yapmalarını istemeyiz, hastaneye gitmelerini istemeyiz. Birkaç kere başımıza geldiği için söylüyorum. O yüzden de daha sert bir eliminasyon değil de daha böyle yavaş geçişli bir eliminasyon daha çok tercih ederim. Yani önce kuru baklagillerle başlayıp sonra tanıtma sırasında bir sıkıntı çekiyorsa belki kuru baklagili ileri seviyede bırakabilmeyi. Birinci eliminasyon daha.
Yani önce gluteni kesip, kazeini kesip, yani süt, süt ürünü, yoğurt, peynir onları kesip onlarla bir başlayıp onlar biraz daha hafif oluyor çünkü ve daha kolay oluyor.
Aynen. Evet. Hafif oluyor. Hafif oluyor. Çünkü evet, çünkü Ramazan'da su ve sıvı desteği de alamayacağı için eliminasyon zor geçecektir.
Sonrasında.
Bu anlamda zor geçecektir. Biz çünkü su ve sıvı desteğiyle bayağı ayakta kalıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de bak bir soru daha var. Sahurda sadece sebze suyuyla geçiriyorum sahuru. Bir sıkıntı yaşamıyorum ama doğru mudur diyor.
Kişiye göre değişir. Alışmıştır açlığa ve o duruma şeydir, sebze suyu kötü bir şey değildir ama normalde hani bunun içerisine işte spirulina tozlar gibi ya da bir protein tozları şeklinde gayet bitkisel veganların kullanmış olduğu bitkisel proteinler vardır. Toz proteinler, onlarla zenginleştirebilir. Ondan sonra ama eğer kendisi bunu yönetebiliyorsa bir sakıncası yok. Tamamen kişisel bir tercih. Ki birçok insanda bununla şey mi oluyor?
Bence de.
Ben bir soru okudum orada. Sahurda yulaf gevreği ve pardon mısır ve şey kullanıyorum dedi.
Mısır gevreği ve süt.
Süt sabahleyin yani çok ciddi baş ağrısı artı şeyle uyanırsınız. Açlıkla uyanırsınız. Hiç tavsiye etmem. Normal yumurta, iki tane yumurta yiyin en güzeli.
Bence de. Bence de. Şimdi sahur yapmıyorum. Sadece su içiyorum. Çünkü sindirmekte sıkıntı yaşıyorum demiş biri.
Ha, işte en sıkıntı şu zaten, sen de farkındasın. Bütün o konuşmalarımızda, toplantılarımızda bağırsağı konuşuyoruz, otoimmün hastalıkları konuşuyoruz ama ilk çıkış yerinin mide olduğunu fark ediyoruz, değil mi? Mide asidi eksikliği çok ciddi bir problem. Biz mide asidini yerine koyduğumuz andan itibaren sindirim de başlayacak, emilim de başlayacak, pankreatik enzim de buna göre etkilenip çalışmaya başlayacak. Ondan sonra boşaltım da başlayacak. Mide asidi yetersiz olduğu andan itibaren içeriye bakteri mantar geçişi de söz konusu. Sonra geliyoruz Lale bizim şeyleri, böcekleri öldür diye sana geliyoruz. <laughs> Ondan O böcekleri içeriye sokmayan mide.
Mide, evet.
Mide. Aynen öyle. Mide asidi çok önemli. O yüzden de elma sirkesi yumuşak içimli ama ne olur. Elma sirkesi deyip de böyle ilk gördükleri elma sirkesini içiyorlar.
Ev yapımı mümkün.
Ev yapımı mümkünse hatta şart. Çünkü şey oluyor, bayağı yakıyor insanların midesini. İşte antiasitler kullanılmaması. Sen lütfen hekim olarak söyle. Çünkü göğüs şeyde bizim için otoimmün hastalıkların başlangıcı mide asit eksikliği ve ne kadar proton pompası inhibitörü yazıldığını sen söyler misin?
Ya her hastanın çantasından bir tane proton pompa inhibitörü, mide ilacım, mide ilacım, sabahlar önce onu içiyorum diyerek çıkıyor ve geliyor hastalar. Tabii ki son derece açıyor otoimmün hastalıklara vücudumuzu.
Aynen öyle. Tuğba diyor ki eliminasyonda yumurtaya geçtim, bir sıkıntı olur mu? Tabii ki sıkıntı olmaz. Kişiseldir yumurtanın problemi. Barış diyor ki elma sirkesi histaminde olmuyor diyor ama Barış sen hep takip ediyorsun, sağ ol. Nereye gitsek oradasın. Teşekkürler. Elma sirkesi histaminde kişiye göre değişiyor. İnan histamindeki durumda. Histamin çünkü o alerjik reaksiyon her zaman geçerli değil. Biz çok fazla histaminik hastayla çalıştığımız için bazılarında elma sirkesi dokunmuyor. Bazılarında dokunuyor ama Barış'a oradan söyleyişim daha yumuşak içimli 2 aylık 3 aylık elma sirkeleri bu anlamda şey yapıyor.
Kolaylaştı.
Dokunmuyor. Çünkü histamin ne kadar beklerse o kadar histamin artıyor. Fermentasyon ne kadar beklerse, ne kadar olgunlaşırsa. 2 aylık, 3 aylık elma sirkeleriyle biz mide asidini yerine koyuyoruz çünkü.
Evet. Beyza da şey demiş, yoğurt ve yumurtanın beraber yenmesi hakkında tavsiyeniz nedir demiş.
Bir dakika, ne dedi?
Yoğurt ile yumurtanın beraber yenmesi hakkında çılbır gibi mesela öyle yaparlar ya.
Aynen öyle. İşte yoğurt yumurta aynı mantık gene. Demirin emilimini etkilemiş oluyoruz. Ha, demirle ilgili bir derdimiz yoksa meşhur borani yemeği o biliyorsun. Kullan ya da çılbır da deniyor ama borani herhalde o sarımsaklı yoğurt falan yapılması. Kullanılabilir de eğer demir eksikliği varsa kişide yumurtadan gelecek demiri engellememek için yanına kalsiyum kaynağını koymamak gerekiyor.
Yani.
Bir saat sonra kullanmak gerekiyor. Bütün bu klasik bilgidir bu. Ondan sonra nefes kokusu ile ilgili soru geliyor. Aynen öyle. Nefes kokusu özellikle sindirilmemiş besin kokusudur aslında. Hep dişlerden sorun ararlar. Ama içeriden gelen kokunun karşılığıdır ve özellikle midedeki sindirilen proteindir ve proteinler sindirilmeyince çürürler ve çürümüş bir koku gelir. O yüzden de mide asit eksikliğini buradan da anlayabiliyoruz. Pancar yediğimiz zaman pembe idrar yapmaktan da anlayabiliyoruz. Bir kırmızı, büyükçe bir kırmızı eti yediğimizde, sertçe olanından yediğimizde 3 saat geçmiş hala böyle geğirip ağzımıza hala kötü et kokusu geliyorsa Buradan da anlayabiliyoruz. Zaten o insanlar kırmızı etten uzaklaşıyorlar. Hiç en fazla kıyma ve köfte yerler o insanlar. Kırmızı eti sevmezler. O mide asit eksikliğinden de anlamına geliyor. Buradan da algılayabiliyoruz. Bir de tabii ki yemek yerken hızla karınları şişiyorsa bu da zaten mide asit eksikliğinden SIBO yolunu gösteriyor.
Evet, evet. Bir de bir şey daha var. İftardan hemen sonra tahin keçi boynuzu unu karıştırıp yiyorum.
Avokado.
Doğru mu demiş biri.
Özlemcim hatırlatıyor, avokado hocam diyor. Evet, sahurda en güzel avokado, en güzel yumurtanın yanına çok güzel ekürü oluyorlar. Yumurta, avokado, zeytin, ceviz, muhteşem bir dörtlü. Sadece avokado bitmek üzere Özlemcim. Ondan sonra bitme işte başında yakalayabilirsek hala Adana, Antalya'dan kolilerle geliyor. O şekilde şey yapabiliyoruz.
Gelebilir.
Online'dan alabiliriz.
O kadar. Evet.
Aynen öyle.
Şimdi
Bu mide ilacı nasıl bırakılır diyor. Ben de sana sorayım. Bak, mide ilacı nasıl bırakacağız? Çok kullanan var.
nasıl bırak? Hem de ne kadar çok kullanan var. İşte yemeğimizi ayarlayarak ve mide asidimizi regüle ederek. Ben mutlaka fermente gıdalar yemelerini istiyorum hastalarımı. Sen de eminim öylesindir.
Aynen, aynen.
Fermente gıda ile şey oluyor. Mide asidi regüle oluyor. İşte şey onlardan biri, biz evde yapıyoruz elma sirkesi ve gayet de güzel, yani meyve suyu gibi içiyor eşim. Severek içiyor.
Ben bugün sana bir online'da çölyaklı bir hastayla konuştum. Ve bu kişi tabii çölyak teşhisi konulana kadar ciddi anlamda bir sürü yol kat ediyor. Tabii Crohn'stu, işte kolit miydi, çölyak mıydı filan. Neyse, 4 ay boyunca ciddi anlamda her gün Sipro kullanmışlar. Ondan sonra da bu şey flora gitti.
Flora gitti.
Tabii önceki şeyin üzerine koruyucu anlamda 4 ay düşmeyen kalprotektin. Halbuki beslenmeyle kalprotektin çok rahatlıkla düşüyor bu arada. Ondan sonra tabii şeyle düşürmeye çalışmış gastroenterolog Sipro'yla ve neyse 4 ayda herhangi bir gelişme olmayıp da florada tamamen çökünce başka bir hekim diyor ki ozona geçelim. Ve işte hem rektal ozon makattan hem de kan ozon yapmışlar.
Hı hı. Hı hı. Kan ozonu.
Ben de şimdi sana soruyorum. Ozon bizi nasıl koruyor, niye koruyor? Çünkü bu konuda bir bütüncül bir bakış açısıyla birlikte hepsinin bir arada olduğu zaman gerçekten tedavi oluyor. Ne tek başına beslenme, ne tek başına ozon, ne tek başına supplementler. Hepsini aynı anda bir ahenk içinde yapmamız gerekiyor. Sorun bu. Otoimmünitede ne işe yarıyor?
Şöyle, otoimmünitede bağışıklık sistemi Şöyle bozuluyor. Gidiyor bir dokumuzu işte ekmeğe, süte, bir şeye benzetiyor. Yediğimiz bize rahatsızlık veren bir gıda proteinine benzetiyor o dokumuzu ve gidiyor oraya saldırıyor. Bu bizim tiroidimiz olduğu zaman tiroidit oluyoruz. İşte miyelin kılıfı olduğu zaman MS oluyoruz.
Hı hı.
Bağırsağımız olduğu zaman kolit oluyoruz. Yani isimler çeşit çeşit ama aslında hastalığın temeli aynı. Bağışıklık sisteminin bozulması. Ozon burada bağışıklık sisteminin regülasyonunda rol oynuyor. Yani o dokuyu yabancı bir düşman gibi kabul etmemesini sağlıyor. Yani dinleyicilerin, izleyicilerin anlaması için bu şekilde anlatıyorum. Ve dolayısıyla o saldırı hafifletiliyor. Ama biz eğer beslenmemizi düzenlemezsek mehter marşı gibi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben ozonla düzeltiyorum, onlar bozuyorlar. Yiyerek bozuyorlar. Hatta böyle bir ortak hastamız var seninle, diş hekimi.
Hı hı. Aa, evet.
Bana ozona geldi 2 sene, 3 sene kadar önce. Ozona geldi ve beslenmesini de ayarlaması gerektiğini söyledim ben ona ama tabii çok yoğun çalışıyor, genç bir insan, işte çocukları var falan, yapamadı bunu. Çok da yoğun çalışıyordu. Yapamadı. Ozon yaptık. Ozon biraz yaradı, biraz yaramadı. Çünkü işte mehter marşı gibi biraz geldi, biraz gelmedi. Sonradan sizin eğitimlerde ben gördüm. Onu çok mutlu da oldum gördüğüm zaman. Beslenmesini düzelttiği için çok rahatlamıştı.
Hı hı.
Şimdi mesela ozon alsa hayatı çok daha farklı olur. Çünkü
Aynen söyledim, gelecek çünkü şu anda diyeti devam ettirdiği sürece o konforu yakaladığını söyledi ve tekrar bir daha deneyeceğim ve bu sefer sonuç alacağımı söyledi. Kemoterapi hastaları ozon uygulayabilir mi diye bir soru geldi.
tabii ki kemoterapi hastaları ozon uygulayabilir. Nasıl yapıyoruz aslında? Kemoterapi alacağını bildiğimiz fakat henüz daha almamış hastalara öncesinde hazırlıyoruz hastaları kemoterapiye. Ki karaciğeri, böbreği bundan minimum hasar görsün, bağışıklık sistemi bundan az etkilensin diye.
Hı hı.
Kemoterapi başladığı zaman da kemoterapiye göre gidiyoruz. Öncesi ve sonrası diyerek. Yani önce bir hazırlığı, sonrasında kemoterapiyle senkron giden bir şey var. Böyle olduğu zaman hastalar bağışıklık sistemleri düşmüyor, enerjileri düşmüyor, daha zinde oluyorlar. Çoğu hastam benim işlerine gidiyor. Kemoterapi görürken bile çalışıyorlar. Nedeni bağışıklık sistemleri güçlü, enerjileri iyi. Dolayısıyla tedaviye uyumları da artıyor. Çünkü tedaviye uyum da sorun. Kemoterapi zor bir şey.
Kemoterapi insanların bütün enerjisini alıp yatağa yapıştırdığı zaman o tedaviyi almak istemiyorlar dolayısıyla bir süre sonra. Halbuki ozonla birlikte gittiğimiz zaman, beslenmeleri de düzenlendiği zaman yaşam konforları iyi olduğu için tedaviye de uyum artıyor hastaların.
Kemoterapinin yan etkilerini de tamamen şey yapmış oluyoruz. Vücuttan uzaklaşmış oluyoruz değil mi? Şey yaptığımız için.
Azaltıyor. Evet, çünkü antioksidan sistem aktive oluyor ozonda.
Evet, aktif oluyor. Zaten onunla baş edemediği için de birçok insanı belki kanserden de kemoterapi yan etkilerinden de kaybediyoruz ya. Peki o zaman iltihabi bütün hastalıklarda işte Crohn'dan tut, divertikülitten tut, kolite kadar herkes ozon desteği alabilir.
Aynen. Kolit alabilir. Bütün otoimmün hastalıklarda, kronik enflamatuar hastalıkların hepsinde kullanabiliriz. Fibromiyalji çok şey, mesela ortak takip ettiğimiz hastalar, böyle fibromiyalji hastaları da korkunç yani, kadınlar ağrıyla geziyorlar. Sürekli sırtlarını bir çiviyle dolaşıyor gibi. Bu hastalarda da ozon ve şey, çünkü bu hastaların o tetik noktalarını, fibromiyalji noktalarında da hipoksi oluyor aslında.
Aynen, aynen.
Ozon da doku oksijenlenmesi, doku tamiratını arttırıyor.
Hı hı.
Beslenmeyle de onun oluşumuna engel olduğumuz zaman yaşam kaliteleri inanılmaz artıyor bu hastaların.
Şeydeki sorulardan tek tek işte Crohn nasıl beslensin, divertikülit nasıl beslensin diyor. Demin Lale de söyledi. Yani bütün bu hastalıklar kimisinin miyelin kılıfı, kimisinin bağırsağı, kimisinin bağırsağın bir kısmı eşittir. Hepsinin adları farklı. Ama bakış açısı ve yaklaşım aynı. Bağışıklık sistemi bozulduğu için bunlar yaşanıyor. Beslenme anlamında da aynı. Öncelikle vücuda alerjen olan gıdaları kaldırıp vücudun o hızla dönen otoimmünitesini, size saldıran otoimmünitesini sakinleştirmemiz gerekiyor. O sakinleştirme demek de öncelikle en fazla sindirimi zorlanan ve bağışık vücudunuza alerjen oluşturabilecek olan gıdaların başında gluten geliyor. Ardından da şey geliyor, kazein geliyor. Yani süt grubu geliyor. Yani tahıllar süt grubunu öncelikle ve tabii ki şekeri, boş kaynak şeker olarak bütün bakterilerin, mantarların, parazitlerin besi ortamı oluyor. Bunların hepsini ortadan kaldırmanız öncelikle birinci en basit eliminasyon olarak kolaylıkla yapabileceğiniz bir beslenme programı. Fakat inflamatuar bağırsak hastalıklarında baklagili de kaldırmak çok daha şey oluyor, etkili oluyor. Çünkü baklagilin sindirimi de çok zor. Lektin içeriği açısından bunların hazımları çok zor. Bağırsakları gerçekten çok yoruyor. Hazımsızlık, gaz ve şişkinlik sebep oluyor. Ödem olanlarda da baklagili lektin içeriğinden dolayı işte bir lenf ödemde, ondan sonra bir şeyde Lipoödemde mutlaka biz baklagili kaldırıyoruz. O nedenle ben bağırsağı onarmak için açıkçası yaklaşık bir ay boyunca tahılları, baklagilleri, süt ürünleri ve şeker grubunu. Hani bir kaldırıp ne kaldı geriye diye soruyorlar ya.
Ne yiyeceğiz hocam şimdi diyor hastalar.
Aynen öyle.
Aç kaldık.
Aç kalmıyoruz. Aç kalmıyoruz. Tanrı'nın eczanesi açılıyor işte o zaman.
Değil mi? Evet.
Tanrı'nın eczanesinde neler olduğunu işte insanlar o zaman fark ediyorlar. Bütün şefler o zaman çıktı. Bak şimdi aç Twitter'ı, herkes şef Instagram'a.
<laughs>
Niye? Evdeki malzemeyi değerlendirirken neler keşfettiler değil mi? Tanrı'nın eczanesini öyle keşfettik. Pazara çıkınca anlıyorsun 9 tane turbun çeşidi olduğunu.
Tabii.
Turpta 9 çeşit var sadece. Öyle olunca ne yapıyor? Bir de hem zor sindirilen gıdalar hem de gidiyoruz her gün, hatta her öğün, hatta ara öğünler dahil 8 kere aynı şeyi yiyoruz. Peynir, yani peynir ve daha doğrusu işte süt grubuyla, öyle bir grup olarak konuşalım. Süt grubuyla tahıl grubunu sabah, öğlen, akşam, ikindi ve gece olmak üzere, ara öğünleri de gece yatmadan olmak üzere, aynen öyle atıştırma anlamında, tatlı anlamında, cookie anlamında, ekmek anlamında, poğaça anlamında, börek anlamında 8 kere yediğimiz için bir de zor sindirildiğine göre ne yapıyor?
Gece yatmadan bir süt içiyorlar, yatıyorlar. <laughs> Olsun.
Bağırsaklarımızın o disbiyozu denen hasarına sebep oluyor. Hasarla birlikte şöyle bir problem de var. Her zaman işte eskiden gluten mi vardı? Bir gluten düşmanlığı ya da biz söyleyince siz hemen bir gluten şey yapıyorsunuz, bilimin şeyinden gelin diyorlar. Bence siz bu tarafa gelin artık diyeceğim. Yani artık şeyi de kabul etmiyorum. Bu zamana kadar fazla tevazu davranıyordum ama dün bir şey oldu gene, sıkıntı oldu şeyden.
Yok yok.
Yani anlaşılmaz bir şekilde yani iyileşen insanların çığlıkları var burada. Hani ama hala işte bilimin süzgecinden geçirmeden, bilmem klinik çalışmalardan gitmeden bunları yapıyorsunuz diyorlar. Klinik çalışma yapmak için hani 25 tane kolit hastasıyla 25 tane kolit olmayan hastasını çarpıştırana kadar biz gidip kolit hastası iyileştiriyoruz.
Tedavi ediyoruz. Aynen öyle. Bunların yanına mesela ozonu da ilave ediyorum ben.
O yüzden de
Kolit hastası beslenme yanında ozonu ilave ettiğin zaman inanılmaz oluyor.
evet.
Bak bir tane hastamı anlatayım. Ankilozan spondilit ve bir sürü avasküler nekrozu var, koliti var, bir sürü otoimmün hastalığı var. İkna edememiştim ben önce beslenmeyle ilgili. Sen bana sadece ozon yap doktorcum demişti.
Evet.
Ben bunu ozona başladım ufak ufak.
Hı hı.
Sonra anlatmaya başladım. Her geldiğine beslenme şöyle, beslenme böyle, böyle, böyle.
Hı hı.
Ne var işte önce küçük gluteni keselim. Tamam önce gluteni kestik ama süt ürünü kesmek istemedi. Sonra yavaş yavaş süt ürününü kesti. En sonunda iki değnekle yürürken torun bakar hale geldi.
Hı hı. Hı hı.
Torun bakar hale geldi.
Muhteşem. Vallahi.
Düşün yani.
Muhteşem.